Sabahın altısı Almanya sokaklarında arabam yok. Bilmiyorum, kalacağım eve doğru yürüyorum. Öpmeseler bizi bari sabah sabah ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoyu Almanya'dan Freising midir? Neresi söyleyemiyorum bir türlü bu Almanca isimleri ya. Almanca öğrenmek lazım, bilmemek kötü bir şey. Neyse işte bu bir sınırda bir şehirdeyim. Buraya bir sebepten dolayı geldim. Yani o kısmı bilmiyorum. Bir arkadaşımızla yaşadığımız konu, onu onunla konuşup müsaade alırsam ancak video çekebilirim onunla ilgili. <laughs> Neyse, başıma gelen olayı anlatayım size. Şimdi millet Almanya'ya giremiyor. Beni Almanya'dan çıkartmıyorlar. Şu anda öyle saçma bir durumdayım. İki gündür buradayım. Şimdi burada Almanya'ya girdiğimizde polis e, uyuşturucu testi yaptı. Yani beni bu videoyu izleyen, yakından izleyen kişiler de bilir. Benim uyuşturucunun U'suyla yakından uzaktan bir alakam olmaz. Olamaz. Olmaması da gerekir. Neyse. Dedi ki senin kanında dedi, şey kanın yok. İdrar tahlili vermiştim. Dedi ki pozitif çıkıyor. Diyor uyuşturucu var. Ya diyorum ki ben uyuşturucu kullanmam. Hani nasıl çıkar? Kan testi alın, saç testi falan, hani bir şeyler yapın. Derdimi anlatmaya <laughs> çalışıyorum. Diyor ki yok diyor, yani biz test yapıyoruz diyor. Bu sende diyor böyle çıkıyor. Çıkmaması gerekiyor. Abi neyse. Dedi ki aracın burada kalacak. Sen gidebilirsin. Araba kullanamazsın bu şekilde. Hayda. Tamam. Okey. Ona da kabulüz. Aradan bir gün geçti. Geldim tekrar test vermeye. Yine çıktı. Bugün de arabayı alamıyoruz. Şimdi bugün de buradayım. Diyor yok diyor yani. Sen diyor gez dolaş. Yarın gel diyor gene test yapacaksın. Ya dalga mı geçiyorsunuz benimle? Yani çok saçma sapan bir durum içerisindeyim ya. Öyle etrafı da göstereyim. Suratımı izleyeceğinize etrafı izleyin bari ya. Neyse. Arkadaşımın ilacı vardı bundan iki gün önce. Buradan ismini vermem herhalde sorun olmaz diye düşünüyorum. Apranax Plus. Yani aldığım tek ilaç yani oydu. O günde bir baş ağrım vardı. Ee, diyor yani bunu göster. Ben dedim bunu aldım. Dediler yok yani o doğrudur ama hani biz sana inanıyoruz fakat diyor yarın gel tekrardan idrar tahlili ver. Olursa diyor temiz çıkarsa arabayı alırsın. E, yine çıkmazsa bir sonraki gün gene geleceksin. Ya millet Almanya'ya kaçak girmekle uğraşıyor. Hani bir şekilde lan ben çıkmak için uğraşıyorum. Gideyim diyorum Hırvatistan'a. Verin diyorum arabayı. Yok.
Abim abi ya. Ben de etrafı size göstereyim. Şu anda aşağıya bir yere yazarım. Yani sağında solunda bir yerlerde görürsünüz nerede olduğumu. Çok güzel bir otelde kalıyorum burada. Orayı da gösteririm size. Çok eski bir ev ama çok tatlı bir yer. Geceliği yüz euro. Öyle yani, bakalım arkadaşlar. Öyle sıkıntılar yaşıyoruz. İnşallah her şey düzelecek diye umut ediyorum. Değil de hani cenabetle gezmem ben yani. Onu da sevmiyorum. Niye bunlar hep böyle boktan püsürükten işler benim başım buluyor, onu anlamış değilim. Herkese günaydın. Size güzel bir Almanya sabahından şöyle kamerayı da çevireyim. Şöyle bir otel odamın manzarası vardı. Ama güzel yani, yeşillikler içerisinde. Odam da böyle bir oda. Tek başıma kalıyordum. Şöyle bir odada hayvan gibi bir banyosu var. Ondan sonra kaldığım yerde göstereyim. Çok otantik eski bir otel. Şu şekilde. Bakın. Şöyle. Bakın böyle eski bir otel. Bayağı bir. Şöyle. Burada. Geceli yüz euro kaldığım yerin gecelik fiyatı. Ondan sonra onun da böyle bir şey var. Çok ben size birazdan dışarıyı falan gösteririm. Şimdi aşağı inelim. Burası iki ya da üç katlı olması lazım. Buradan bir katı daha var ama tek kat, üç katlıymış ya. Tamam. Eyvallah. Böyle iniyoruz. Otelin böyle bir bahçesi var. Şu karşı tarafta otele ait bir yer. Böyle inelim bakalım. Yani otelin böyle bir alanı var. Ondan sonra video çekim, böyle bir açık büfe kahvaltısı var. Otelde burada ben bunlardan yemiyorum. Bir tek sudan somon aldım. Gerisinde domuz var diye yemiyorum. Yani çok da Müslüman olduğum için değil, tadını sevmediğim için yani. Ondan sonra böyle gene burada işte oturma yerleri falan var.
Bu arada bu bina yılı yapımı arkadaşlar bin dokuz yüz otuz iki miydi? Şurada öyle bir yerde okumuştum, evet. Ondan sonra göstereyim. Yine burada bir odası var içeride. Şöyle göstereyim. Ben şimdi buradan tabii meyve suyu almaya geldim. Hem de size bu neymiş? Multivitamin diyor. Karışık. Ama şu portakal suyu alalım diyor. Severiz. Ondan sonra böyle bir alan. Burada yine restorantı var şöyle. Şu içeride. Burada çok şirin bir hanımefendi var. Ee, şimdi bana yumurta haşlamaya gitti, kalmamış. Sana dedi yumurta haşlayayım geleyim. Daha doğrusu sordu hani nasıl yersin yumurtanı dedi. Dedim yani haşlanırsa iyi olur. Kadıncağız da Allah benim için gitti yumurta haşlamaya. Şuradan ekmek alayım. Ekmek almayı unutmuşum. Ben şöyle, şöyle bir tane ekmek alayım. Bir tane de şöyle ekmek alayım. Şöyle kahvaltı yaptığım salonu da göstereyim. Az önce göstermiştim. Burada hanımefendi sağ olsun ya. Buraya bana masa hazırlamış. İşte süt getirmiş, kahve getirmiş, yumurtamı buraya koymuş. Ondan sonra ne bileyim işte bir şeyler falan böyle getirmişti. Ben de kahvaltımı burada yaptım. Çağırdı beni buraya, dedi ki size dedi burada dedi yer ayarladım. Burası salon. Salonda da böyle bir yerde bana yer ayarlamış. Çok güler yüzlü, çok iyiler ya. Süper insanlar. Ondan sonra böyle yani. İşte şimdi hazırlanacağım, yavaş yavaş otelden çıkacağım. Çıkınca dışarıyı da size gösteririm. Böyle göstereyim. Şimdi ben dışarı çıktım sigara içmeye. Bu da böyle otelin etrafı. Böyle otelin ismi de bakın burada yazıyor. Burası Almanya'nın sınır şehri. Çok güzel bir yer. Yani sakin. İnsanları da güler yüzlü. Halbuki diyorlar da yok Almanlar çok somurtkan falan. Kimle konuşsam falan herkes böyle bir güler yüzlü konuşuyor, ilgileniyor. Süper ya. Yani bence güzel. Ben de işte geldim ki üç gündür buradayım. Üç gün oldu evet. Üç gündür buradayım. Ee, bu akşam ya da sabah döneceğim diye düşünüyorum. Ondan sonra Öyle bakalım. Kamera, elim titriyor biraz. Kamera tutamıyorum. Ha. Şey kullanmıyorum. Kamera tutacağı çantamda. Hala arkadaşım bir tanesi GoPro getirecek bana. Benim GoPro'm bozuldu. Tamire gönderdim, olmadı. İşte yenisini alacağım. Ondan sonra öyle. Birazdan şimdi gideceğim. Emniyetten arabamı alacağım. Onu da bir sonraki videomda <laughs> anlatacağım size. Neden arabamı emniyette tutuyorlar Almanya'da. Gülmekten ölürsünüz ama adamlar da haklı yani. Hani kural kuraldır yani, bir şey diyemiyorsun. Ee, öyle yani. Onu da anlatacağım şimdi. Arabayı alayım da ondan sonra anlatayım. Fakat buradaki polisler için söylüyorum. Hakikaten çok iyi niyetliler. Yani gayet güler yüzlü hani adamlar işlerini yapıyorlar. Yani diyor, kural bu diyor. Biz diyor kuralı uygulamak zorundayız diyor. Ee, herkese merhaba tekrardan. Tabii video böyle parça parça çekiyorum. Şimdi ben Almanya'dan Avusturya'ya yürüyerek geçiyorum. Vallahi gazı alırsam herhalde ben buradan Hırvatistan'a kadar da yürüyerek gidecekmişim gibi duruyor. <laughs> Ama yolda izin verirler mi onu bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Şu anda gidiyorum yavaş yavaş. İleride bir köprü var. Avusturya girişi. Yani o köprüden sonrası artık Avusturya sayılıyor. Yürüyorum, böyle bir yoldayım. Herhalde yürüyerek izin veriyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü ee, giderken falan polis kontrolü yok. Gelirken de bir tane Alman polisin arabası var orada. Yani ben buraya gelirken öyle görmüştüm. İşte bakalım, herhalde bir şey demezler diye düşünüyorum. Çünkü çok iç içe şehir yani, arada bir boşluk yok şu an bulunduğum yerde. Ve on iki kilometre kadar yürüyüş yapmış olacağım. Burada da insanlar şu an yürüdüğüm yerde yürüyüş yapıyorlar, koşu yapıyorlar, bisiklete falan biniyorlar. Güzel yani böyle ağaçların arasından falan yürüyerek Avusturya'ya doğru geleceğim. Arkadaşımla buluşacağım. Yürüme manamı da söyleyeyim ben size. Ben şimdi e, arkadaşımla buluşacaktım. Akşama kadar yapacak bir şey kalmadı. Bulunduğum şehri gezdim. Her yerine baktım, dolaştım falan. Ondan sonra artık sıkılmaya başladım. Bir beş altı saate kadar da arkadaşımla buluşacaktım. Ya dedim ben dedim onunla dedim Salzburg'da buluşuruz. Ondan sonra oraya kadar da yürüyerek işte iki buçuk saat veriyordu. Dedim ya iki buçuk saatte yürürüm, burada boş boş yürüyeceğime. Oraya doğru yürürüm dedik. Yola çıktık. Sizlerle de bu yürüyüş anımı paylaşayım. Öyle bakalım. Yavaştan götüm götüm gideceğim. Biliyorsunuz daha önce anlattım. Ee, benim idrarımda daha önce kullandığım ilaçtan sebep bir madde var. O maddeden dolayı arabayı bana vermiyorlar. Ben de sağ olsun arkadaşımı çağırdım. O da Zagreb'den otobüse bindi. İşte Salzburg'da burada buluşacağız. Geleceğiz. Onun üzerine arabayı alacağız. Ondan sonra işte gezeriz, dolaşırız. Yine elimden geldiği kadar sizlere videoyu çekmiş olurum. Göstereyim. Burası yani şu şurası Almanya. Bu nehir yani burası ayırıyor. Burası da Avusturya. Şimdi köprüden böyle yürüyerek Avusturya'ya girmiş oluyorum. Onu da sizlerle böyle bir kısa paylaşayım. Şöyle. Heh. İşte böyle göstereyim size. Burada da baraj var herhalde. Evet. Baraj var. Heh. Geldim. Salzburg. İşte iki ülkeyi arasını yani ayıran bu köprü. Gerçi bunun gibi birkaç köprü daha var burada. Durum bu arkadaşlar. Avusturya Salzburg'dayım şu anda. Bakın şurada bir tane kedi bekliyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bir kamerayı yakınlaştırayım. Kedi şu anda pusuya yatmış. Kuşlara saldırmak için bekliyor. Yani hangisini çevirebilirimin peşinde şu anda. Bak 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 çakala bak çakala bak bak. Kurnaza bak. Var ya böyle mıh gibi durmuş orada, böyle hiç hareket etmiyor. Bak bak koştu hop yemedi. Kuşlar kaçtı, gene yattı. Gene yattı. Kurnaz kedimiz gene yattı oraya. Hadi oğlum. Başarırsın sen bunu. Hadi. Ha, yemedi, geri dönüyor. Yani dedi tamam dedi. Bunlar dedi benim kalemim değil. Şimdi geri dönüyor. Böyle göstereyim. Aa, bu, bu ev kedisi gibi bir şey galiba ya. Şöyle geldim yanıma kadar. Boynunda tasması masması var. Vallahi Allah. Temiz de bir kedi yani.